O kamil yemek de yese onun hakkıdır. Ona sakın bir laf söyleme. O orada herkesin içerisinde yer, sonra iki gün yemez. Sen o yemeğin ondaki neyse kefareti onu öder ama sen ödeyemezsin. O konuşmanın kefaretini öder, sen ödeyemezsin. O konuşur, onu onun konuşması sana boş konuşma gibi gelir, o boşa konuşmaz. Allah onun boşunu da dolu eder. Ama sen dolu konuştum zannedersin, seninki boşa çıkar. O yüzden dilini tut. Dilini koru. Sen mürşid-i kamil değilsin. Sen onun huzurunda az konuşanlardan eyle. Böyle bir kıssa anlatacağım diye uğraşma. Şeyh Efendi'nin zamanında bunları hep görürdük biz. Efendim bir şey anlatmak istiyorum. Sohbet ediyor ya, işte konu ne? Yemekle alakalı, konuşmakla alakalı. Hemen oradan birisi kalkıyor. Efendim bir şey anlatabilir miyim? O da bakıyor ona. Anlat da demiyor, anlatma da demiyor. Ona bakıyor. Hani sen ne diyorsun? Sen ne yapıyorsun diye. O oralı değil. Efendim ben yolda giderken şöyle başıma geldi de böyle oldu da şöyle oldu da şu oldu da. Hani onun başına gelen mucizevi bir hali anlatıyor. Çok önemli bir şahsiyet. Şeyh Efendi böyle bakardı. Kafa sallıyor. Oranın zakiri ona müdahale etmesi lazım. Oradaki bir büyük ona müdahale etmesi lazım. İşaret etmesi lazım. Konuşma, sus. Üstadın sözü böyle kesilmez. Üstadın sözünü böyle kesip de efendim bir şey anlatabilir miyim diye o gün ilk defa gelenler onu söyler. Bir derviş bunu söylemez. Efendim bir şey anlatabilir miyim demez. Varsa bir sorusu bu konu hakkında şunu sormak istiyordum der. Ona da müsaade edilirse sorar. Müsaade edilmezse kendi kendine soru sormaz. Bu böyle miydi? Orası Hacı Baba tekkesi değil, kahve değil, kıraathane değil. Orası kadınların e, gün yaptığı, pasta yediği, börek yediği yer de değil. Orası bir mürşid-i kamil sohbeti. Herkes oturur, edebiyle sohbetini dinler. Ben bunu anlatabilir miyim, bunu konuşabilir miyim demez. Var mı sorusu olan denmedikçe o kendi kafasından soru da sormaz. Dinler. O hiç konuşmazsa kimse de hiç konuşmaz. Oturur Allah'ı zikreder.
Sufi adabı budur. Geldi üstad oturdu değil mi? Oraya kendi yerine oturdu. Senin muhabbetin biter. Senin konuşman biter. Senin yanındakinle her şeyin biter. Bir sufi toplantısında uğultu yoktur. Uğultu ne? Herkes birbiriyle konuşuyor. Bıdı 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 bıdı. Bu yoktur sufi toplantısında. Üstad geldi, oraya oturdu, sohbete başladı mı uğultu biter. Var mı bir sorunuz derse o kimseler, varsa sorusu olanlar sorar. Var mı sorusu yok denmiyorsa oradaki hiç kimse ben bir şey sorabilir miyim demez.